Şakadan dövüşüverin teyze, ne olacak? Yok esas gitmez canım. Herkese söyleyeceğiz şaka olduğunu.
Yok abla, saç saça baş başa.
Abiler arkada sigara içmeyelim lütfen.
Tamam, yeterli.
Kameralar sigarayı görmesin.
Bir tane daha sarayım.
Taraf yeterli. Orada da birkaç tane daha sardım. Yeterli. Tencereye yerleştirip çekelim birkaç tane. Koyarken. Kendi önüne koyarsan daha rahat olur.
Katmer hamurunu getiriverir misin?
Tamamdır abi. Gelin gelin. İkinci yarışmaya başlıyorum.
Abla size geçiyoruz şu an ya.
Gelin hocam. Son üç.
Yoksa ikisinden de katacağız, tamam. Peki. Şimdi malzemelerimiz neler?
Maya.
Maya.
Maya. Yağ.
Yağ.
Yumurta.
Yumurta.
Tuz.
Tuz.
Ya şey, maden suyu.
Maden suyunu niye koyuyoruz?
Maden suyu değil. Sirke
Yok, sen tersini söyledin abla. Şimdi normal, normalde bunu yedikten sonra hazımsızlık yaparsa bunu içersin.
Tamam da dişlerine de dokanmayacak. Yumuşak tutar.
Öyle mi? Dişlerime dokanmayacak, yumuşak tutacak.
Yumuşak tutmak için katıyor zaten.
Aa, ilginçmiş. Biz içine maden suyu katıyoruz. Belki meşrubat falan da katabiliriz de yani. Siz ne katıyorsunuz? Ben Ne yapıyorsunuz?
Köy usulü yapıyoruz ama. Eski adetlerimizi yerine getirmek istiyoruz. Köy usulü yapıyoruz.
Köy usulü. Biz yani sosyete mi olduk? Ya biz keşke takılırız. Sosyetikler koysaydık ya.
Berin abla hiç çeneni yorma. Hiç çeneni yorma abla.
Tabii. Biz köyümüzü tanıtıyoruz, köy usulü yapıyoruz.
Yani yok parmak, baş parmaklarına göre sarma yaparlar. Yok maden suyu kullanırlar. Ne yaptıkları belli değil ya. Bu köyden misiniz siz?
Yok.
Hayır.
Hayır, hayır.
Berin abla, biz şu katmerin malzemelerini bir sayalım.
Önce unumuzu koyuyoruz. Un, maya, yağ, şeker, tuz, su.
Un.
Benim yapacağım.
Bunlarla katmer yapıyoruz.
Bunlarla katmer yapıyoruz.
Yani biz soda moda koymuyoruz.
Evet.
Ya bir şey merak ettim şimdi. Onlar soda koyuyor yani. E, gerçekten soda koyuyor. Dur, hayır. Yapılışı.
Önce Ondan sonra yağını, tuzunu, şekerini koyuyoruz.
Bunu koyuyorsun.
Maya,
Hamuru yoğuruyorsun.
suyuna yoğuruyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında
Ee, Berin abla, bu hamur e, beklemesi gerekiyor mu? Hani şişinceye kadar.
beklemesi Az bir şey beklemesi lazım.
Öyle derler. Hamur kendine geldi, oldu falan. Mayalandı.
Çok mayalandı.
Ha, katmer için az mayalanması gerekiyor. Peki. Şimdi biraz sonra yapacağız. Ee, e, biz e, Harekete bak ya. Biz, biz katmerimizi yapmaya hazırız.
Evet, kendimize güveniyoruz.
Siz hazır. Biz ufak bir değişiklik yaptık.
Ne yapacak? Soda yerine meyve suyu falan mı?
Hayır hayır. E, baktık ki böyle sosyetik mosyetik dediniz. Biz takım ismini değiştiriyoruz.
Ne yapıyoruz? Sosyetik mi?
Sosyetik papatyalar.
Sosyetik mi?
Eskiden televizyonda bir dizi vardı, Altın Kızlar diye.
Evet.
Onlar olduk biz. Dorothy, Rose, Blanche. Bir de onların anneleri vardı. Sofia, o da benim.
Biz de Dallas.
Sen Ceyar olursun olsan olsan. Sen olsan olsan Ceyar olursun.
Hayır, Ceyar değil. Bobby.
Yok canım.
Suel'in.
Yok. Evet.
Neyse.
Şimdi o halde hemen başlayalım. Buyurun efendim. Abla yap da görsünler.
Abla öbür tarafa doğru dökersen kamera
Dur, kameraya doğru göstererek at abla. Yok şöyle, şöyle öbür tarafa doğru. Mayayı da öyle göstererek ha.
Öbür tarafa doğru dök abla, kameraya doğru dök. Biraz da yavaş yavaş yapalım. Kameraya yavaş yavaş.
Tamam.
Şimdi karıştırıyorum.
Abla şöyle maden suyunu bir köpürtelim de öyle katalım, dur ya. Şöyle köpürtelim de.
Biz sosyeteyiz ya. Bak sen o tarafı kontrol et.
Sosyetik o kadar da değil yani. Sosyetik ama eline yap abla bunu da artık ya. Hiç elini bile sürmüyor ya.
Kaşığı alayım ben.
Arı geldi ya.
Sonra ne yapıyoruz abla? Tamam, onu yoğurduk.
Sonra hemen böyle yuvarlıyoruz, bezeliyoruz.
Tamam, yuvarlamayı yapalım.
Yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz böyle.
Tamam, yuvarla abla. Temizleyebilirsin elini. Yuvarlama kısmına geçebiliriz arka doğru. Hızlandıralım yani ana görüntüyü aldık mı?
Tahtamız var mı?
Orijinal köy tahtamız geliyor bize.
Orijinal köy tahtası buranın, siz şey sosyetesiniz.
Hayır, biz sosyete olduğumuz için orijinal köy tahtası kullanıyoruz. Arkadaşlar köy olduğu için orijinal sosyete tahtası kullanıyor. Onu belirtmek istedim.
İrfan abi arkadan alırsın.
Bu köy tahtası. Biz sosyete olduğumuz için köy tahtası kullanıyoruz.
Tamam. Hadi son abla.
Arkadaşlar köy usulü.
Hadi.
Musti. Gel abi hadi şunu çekelim. Şunu çıkaracağız tahtayı falan.
Tamam hadi ablacığım, verin abla. Başlayalım.
Açalım abla bir.
Hadi.
Tamam. Abla.
Hadi başlayalım abla.
Abla ne?
Alın onları. Alın onları. Ha üstüne mi? Tamam.
Ben yardım.
Ben de dökeyim istiyorsan biraz.
Haşkeş haşkeş. Ama çok unlu yap.
Dokunma yaptım o zaman olmaz, olmaz.
Abla daha ben hiç yapmadın galiba. Bu kadar un dökülür mü buna ya?
Ama sen yani şimdi bize şike şabu, şey yapıyorsun. Ha bizim. Kaymak yağımız var bir de.
Onları niye koymadınız abla biraz önce?
Ama şimdi koyacağız daha içine.
E, olsun, malzemeler burada olsun dedik hepsi.
İşte o şey yapamadık.
Biraz sonra.
Şu malzemeyi ister... Abla şuraya bir koysan istersen tekli bir çek abi onu.
Tekli bir çek abi. O malzemeyi tekli bir çek. Abla bir dakika koymayın onu, geri koyun. Masada bir tek. Alper.
Kaymak yağı.
Alper.
Seni bir alalım oradan. Sen
Sen yap abla yap sen ona bak sen yap. Ha, ha.
Alper.
Bu taraftan al abla bak. Gel buraya. Kamera orada seni görmesin.
Alper bak.
Mustafa bunu da yap, çekeceğim.
Kaymakla haş kişi görmedim. Biraz önce yok onu. Onu tek tek alın.
Dur abla şimdi bir dakika.
Bir daha açtırırız abla.
Koyun. Koyun.
Bir daha açalım.
Tamam bir daha. Hayır hayır anlamadım. Masada.
Ha, anladım.
Sonra şunlar.
Burada kalmamış kaymak.